Bir zamanlar İskandinavya'nın karanlık ormanlarında büyük bir savaş patlak verdi. Devler karanlığın güçleriyle birleşerek ormanın sakinlerine saldırdı. Tanrılar bu tehdidi durdurmak için toplandılar ve ön saflarda her zamanki gibi Thor yer aldı. Thor, gök gürültüsü ve savaş tanrısı, güçlü çekici Mjolnir ile savaş alanına adım attı. Şimşekler gökyüzünde çakarken Thor devasa güçle çekicini salladı ve devleri yere serdi. Onun yanında bilgelik tanrısı Odin vardı. Tek gözüyle savaş alanını izleyerek strateji oluşturdu ve büyülü mızrağı Gungnir'i savurdu. Ormanın derinliklerinde avcılık tanrıçası Skadi, buz gibi oklarıyla devlere karşı savaşmak için hazırdı. Adalet tanrısı Forseti barışı sağlamak için konuşmalar yaptı. Ancak devler kulak asmadı. Şifa tanrıçası Eir, yaralıları iyileştirmek için tüm gücüyle çalışıyordu. Ancak savaşın gerçek kahramanı Thor'du. Thor'un her darbesi devlerin saflarında korku yaratıyordu. Gök gürültüsü ve şimşekler Thor'un her hamlesinde daha da şiddetlendi. Devlerin lideri Jotunheim, Thor'un gücü karşısında şaşkına döndü ve geri çekilmek zorunda kaldı. Loki, kendi entrikalarını planlarken savaşın seyrini izliyordu. Ancak Thor'un gücü ve kararlılığı Loki'nin planlarını bozdu. İntikam tanrısı Vidar sessizce devlerin üzerine atılarak onları etkisiz hale getirdi. Heimdall, Bifrost'u korumaya devam ederken savaşın sonucunu gözleriyle izledi. Sonunda Thor'un liderliğinde tanrılar devleri geri püskürttü ve ormanın güvenliğini sağladı. Thor, Mjolnir'i havaya kaldırarak zaferin simgesini gösterdi. Asgard, Thor'un gücü ve kararlılığı sayesinde bir kez daha korunmuştu. Bu savaş, Thor'un tanrılar arasında ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu bir kez daha kanıtladı. Gücü ve cesareti, İskandinav mitolojisinin en büyük efsanelerinden biri olarak hatırlanmaya devam etti.